Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Melon oyununda hikaye devam. Evet. Arkadaşlar, az önce çektiğim videoda söylemeyi unutmuşum. Her gün iki tane video çekeceğim arkadaşlar. İki tane video çekip yayınlayacağım arkadaşlar. Yani o Total Futbol'da da söylemiştim herhalde. Total Futbol'da mı da söyledim hatırlamıyorum ama 30. videoda sürprizim vardı, evet. Sürprizi o ne oluyor, benim geçen sefer yaptıklarım bir var burada. İnterneti kapattım arkadaşlar. Reklam gelmesin diye. O zaman ya bu da TV Man'in TV meşhurlar falan. O zaman hikayemize başlayalım. Hemen alalım şunları. Hey kanka. Vallahi gibi de tuvalet yok ki. Vallahi kazandık oğlum biz bu maçı. Ya maç ne oğlum? Savaştayız. Yani savaş maç demek değil mi? Oğlum senin beynin mi gitti? Yo. Al kafa at bana. Aa. Ama senin kafan çalışmıyor. Aa! Salak gerizekalı. Gerizekalı. Ben metalim, sen metalsin. Sen de metalsin lan. Lan geri geldim lan. Ah. Ah. Benim de canımı acıttın oğlum. Sen nasıl bir vuruyormuşsun lan? Oğlum sen de iyi vuruyorsun. Dur şurada iğneyi çıkarak lan. Oh, kan içindeyim oğlum. Senin yüzünden kan içinde kaldım ya. Ne yapayım oğlum ya? Allah. Oğlum bak sıkıntı olacak. Ha, ne olacak lan? Sinirlendirme oğlum beni. Lan neden sinirlendireyim? Der jibili dom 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 yes jibili w t t dom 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 yes jibili w t t. Kanka çekil. Tamam kardeş. Hop gidiyorum. Gel lan buraya. Uçu. Uçu. Sifon gitti, sifon. Kafası gitti. Kafasını patlattım. Kanka adamsın be. Elimdeki silah şey gitti. He, gitmemiş. Burada o diğer kardeş öldürdü. Ah, öldürdüm. Ha ha ha. Lan bu ne? Vay ev.
Ne oluyor lan burada? Babacığım. Biz bak burada bir tanesi gibi de tuvalet geldi, hemen onu öldürürüm. Kameraman sen ne de sen TV Man abi. O ölmez. Doğru. Ama ben de ölümsüzüm. Ben de ölümsüzüm. Aa, Dırcibili. Ya bunu öldürün ya. Vur gitsin. Aa, ben uçuyorum. Uçalım bak. Hop. Babacığım ben arkana geçtim senin. Oh lan gerizekalı çocuk. Kameraman çekil sen. O gibi de tuvalet haliyle ölmemiş. Hızlıca ben öldüreyim. Ah, kaçın kaçın. Kaç kaç. Bayağı bir uç uç. Uçuyorum o zaman. Ya Allah. Bismillah. Hayır değil abi çekil. Abo, abo, uçuyorum skate. Yahoo. Yahoo. Allah. Kafanıza düşeceğim la. Abo. Ah, düştüm. Allah. Yoho. Uçarak geldim lan. Oh. Uçarak geldim lan. Ah. Sen bekle oğlum. Sen bekle lan. Al lan bunu. Al lan. Yakacağım lan seni. Al lan bunu. Lan senin de özel gücün var. Bunu ya öldür lan. Yoho. Kır bunu, kır kır. Yürü git lan. Ateşe bak. Şu ineğe bak lan. Bu iğne ne lan böyle? Gibi de tuvaletlere bak sen. Yeni üretmişler. Isıtımda kalmış lan. Oğlum sen geber lan, geber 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 geber. Oğlum sen Allah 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 Allah. Allah. Dırcibili. Hala dırcibili donuyor ya. Anlamadım ben bu gibi de tuvaletleri ya. Nasıl bir şey? Dırcibili dom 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 nise cibili w dip dip cibili dom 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 nise cibili w dip dip. Haha. Lan sizi öldüremeyecek miyim lan ben?
Allah'ım yarabbim, ne yapıyorsunuz lan siz? Arkadaşınız öldü sırasız lan. Alın lan bunu. Yanın ulan. Yan lan yanın. Ha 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 ha. Bak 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 bak, saklanmış bir de. Yanacaksın lan, sen de yanacaksın. Ben yanmasam. Lan o zaman seni duvara vuracağız. Aa, şimdi yanacak. Yanacak. Aa, lan ne oluyor? Lan bir tane daha TV ben çıktı lan, bu ne lan böyle? Ah, gitti lan. Lan ne oluyor, eşyaları kaldı. Yürü gitsin lan bu eşyalar. Yürü gidin lan eşyalar. Allah gidiyor. Ah, yere düştüm lan sizin yüzünüzden. Oh, oh, kafanız lan, sizin beyniniz mi var lan? Sizin beyninizin ne olduğunu bilmiyordum ben. Alın lan. Bak bu yaşıyormuş lan. Bu yaşıyor. Ekrandan gözüküyor. Ekrandan gözüküyor. Sen yaşıyorsun ha. Şimdi de yaşadı göreyim. Kafası koptu herhalde adamın kafası. Allah yürü git. Ah! Ah, ah. Ah. Ne oluyor oğlum burada? Oo, sen gelene kadar sen böyle adam. Tamam. Ben orada karşı. Allah sen hoparlör. Allah bunları da sen öldür bari. Tamam abicim. Hemen öldüreyim. Gelin lan buraya gibi de tuvaletler. Allah takla attım TV'me, pardon. Aa kafam. Ah. TV'men pardon. Tamam abicim. Ah. Gel lan. Gel lan. Gel. Allah bunu. Allah. Allah. Silahla sıkamadım lan. Silahla sıkamadım. Tam nişan almak çok zor. Nişan almak çok zor. Lan ben de yanacağım, Allah kahretmesin. Benim şeyim yok. O ölünmez şeyim yok. Ama şeylerde var.
Oğlum silahla öldüremiyorum ya. Bıktım ya. Silahım bozuldu lan. Silahım bozuldu. Silahımı vuramıyorum. Ah! Kolum kırıldı kolum. Kolum. Ah! Yeter lan. Vallahi bıktım lan. Kafanızı koparacağım. Ah! Bıktım lan. Bıktım. Ah! Gelin lan buraya. Alın lan alın. Ay, gibi tuvalet. Alın lan. Aa, Allah uçuyoruz. Yallah ekber. Arkadaşlar videomuzun sonuna kaldık. Bu tarz videonun daha çok gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Güzel bir hoparlör adam. Hoparlör burada sen yok şu forması gibi bir tuvalet de var burada. Bir patlayışla videonun sonuna geleceğiz. Abo! Neler oldu? İşte hadi patlatalım arkadaşlar. Atom bombası mı patlatacaklar? Dur şunu koy, şunu koy, şunu koy. Oraya şunu koy, şunu koy, şunu koy. Sonra donuyor yine aç. Çünkü interneti kapattığım için. Ama burada bir sürü şey var. Hop. Ve bunu ya yine mi dondu? Yanlışlıkla sildim. Ya siliyorum yanlışlıkla. Bom. Tamam bunu da koy. Şunu da koy. Ve havaya fişek. Havaya fişek. Uç git lan. Abo patladı. Allah! Lan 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 lan. Arkadaşlar. O zaman bye.